Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinden sesleniyoruz. Bence Döner Yemeğin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Zafer Erdönmez bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve lezzetleri hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Zafer ben.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bence Döner Yemek kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı Zafer Bey?
Evet. Ee, Bence Döner bundan beş yıl önce kurduğumuz bir e, firma. Döner olarak, döner e, ve fast food olarak başladık biz bu işe. Daha sonra gelen talepler üzerine sulu yemek e, çeşitlerimize de başladık. E, bu şekilde beş yıldır hem salonumuzda <clears throat> hem de e, dışarıda e, inşaat firmalarına, şantiyelere ve e, öğrenci arkadaşlarımızın evlerine tabulot şeklinde de hizmet veriyoruz. E, bu şekilde.
Pekala, burada lezzetlerimiz arasında neler bulunmakta? Günlük kaç çeşit yemek çıkıyor?
Tabii şimdi e, her gün değiştirerek yaklaşık on beş çeşit yemek çıkarıyoruz. sekiz çeşit çorba çıkarıyoruz. E, menülerimizi her gün değiştiriyoruz. E, hani gelen müşterilerimizi e, sıkmamak adına, lezzetler adına e, hani her gün aynı çeşitler değil de e, her gün değişik çeşitlerle yaklaşık on üç on beş çeşide yakın e, yemek, sekiz çeşitte çorba çıkarıyoruz.
Bunun yanı sıra tabii ki tatlısı, döner yemek isteyene döneri, ızgarası vesaire.
Tabii tabii yani ekmek arası döner, ızgara köfte, İzmir kumru şeklinde de özellikle öğrencilerimize bu şekilde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki sizi diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeli Eskişehir halkı?
Şimdi e, kesinlikle biz kendi yemediğimiz hiçbir şeyi müşterimize vermiyoruz. Ürünlerimiz tamamen günlük çalışılır. E, lezzetimize çok dikkat ediyoruz. E, zaten Çevre e, Sağlık Bakanlığı'nın e, sürekli kontrolü altında, onların istedikleri kriterler altında çalışıyoruz. E, sıcak, lezzetli e, ve vaktinde hizmet vererek e, müşterilerimizi memnun tutmaya çalışıyoruz.
Kaçla kaç arası burada hizmet veriyoruz?
Sabah dokuz, yani sabah beşte çorbamız hazır. Sabah beşte çorba hizmetimiz başlıyor. Sabah onda yemek hizmetimiz başlıyor. Akşam ona kadar bu şekilde hizmetimiz devam ediyor.
Harika. Pekala, burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz ve kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz Eskişehir halkına?
Salonumuzda e, on kişilik personelimizle çalışıyoruz. elli altmış kişiye de salonumuzda hizmet verebiliyoruz.
Pekala, bulunduğumuz sektör bir gıda sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör aslında.
Evet.
Bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar ne yönde Zafer Bey?
Yani şu an e, ekonomik anlamda e, sıkıntılar çekiyoruz sadece. Hani bir malı alıyoruz, ürünlerimizi alıyoruz. Haftaya tekrar e, gittiğimizde toptancılara zam geldiğini söylüyorlar. Biz de bunları müşterilerimize yansıtmakta zorlanıyoruz. Hani toptancılar bize her hafta ya da on beş günde bir yansıtıyorlar ama biz yansıtamıyoruz. Yani benim müşterim sürekli gelen müşterim. Bir senedir benim müşterim benden yemek yiyor. E, ben on günde bir, on beş günde bir, haftada bir e, müşterime zam geldi diyemiyorum.
Evet.
Şu anda içinde bulunduğumuz tek sıkıntı bu. Onun dışında e, elimizden geldiği kadar düzenli bir şekilde hizmetimizi veriyoruz.
Pekala. İleriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
E, şu anda dışarıya da biz hizmet veriyoruz. yirmi yedi tane inşaat şantiyemiz var. E, organizede de bir tane yemek verdiğimiz bir fabrika var. E, önümüzdeki yıllarda organize kısmını biraz daha çoğaltıp yerinde üretim yapmaya geçeceğiz. Dışarıdaki şantiye e, sayımızı da e, yüze kadar çıkarmayı planlıyoruz.
Harika. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Eskişehir halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Bence Döner her zaman sizlerle beraber. Sabah e, beşten akşam ona kadar sizin hizmetinizdeyiz. Bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizler için e, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bence Döner Yemek olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinden seslendik. Bence Döner Yemeğin konuyduk. Damaklarınızdan silinmeyecek bir tat istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Tüm Eskişehir halkını buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.